Efendim, ekonomik kriz sizce siyasetçilerin hatası mı?
Büyük oranda.
Neden?
Yanlış kararlar, popülist kararlar alıyorlar. Ekonominin kendi kuralları var. O kuralların dışına çıktığınızda cezasını çekersiniz.
Siyasetçileri seçen biziz zaten. O halkın hatası bir kere. Kişiyi doğru seçmediğinden.
Evet.
Neden?
Çünkü daha çok böyle yapılan işlerde ödemeler, garanti ödemeler Türkiye'nin işini bitirdi.
Daima bir tarafa meyil veriyor. Onun için millet de oraya akın ediyor. Ne yapıyor? Ekonomi biz yükseltiyoruz. Başkası yok. Bizlerin hatası.
Ekonomik kriz belli ölçülerde siyasetçilerin hatası olmakla birlikte tabii kısa dönemde çözülebilecek bir sorun değil.
Ya ekonomik kriz bence eskiye göre ekonomi daha iyi. Aslında daha çok imkanlar var ama insanların yaşam tarzı değişti.
Tabii ki siyasetçilerin hatası. Yanlış kararlar. Yani benim fikrime göre bu gereksiz devlet kurumlarının satılması, ya bir sürü anlamsız işler yapıldı bu ülkede ve bunun acısını hepimiz çekiyoruz.
Siyasetçilerin de hatası olduğunu düşünüyorum. Yanlış politikalar uygulanarak ekonomiyi, enflasyonu, bütün ekonomik kavramları etkilediğini düşünüyorum.